Burası çöl. Nerede saçların? Nerede kesildiği yer nefesimizin? Cevabını bildiğim sorular soracağım sana. Hazırlan. Kalk ve itaat et yazgımıza. Biriktirdiğim ne kadar keder varsa saçmaya karar verdim ortalığa. Ağarana kadar gün anlatacağım. Dinlersen sana, olmazsa yıldızlara. Suyun buz olmadan önceki son akışıklığı. Sonunu bile bile iğneler saplamak kalbe. Bazen haklı olmak haddinden fazla can yakar. Ve ben çoktan vazgeçtim haktan, hukuktan. Sen haklı ol, ben gideyim. Bu park ikimiz için çok dar. İçin buza kesmişken ateşe uçladın. Niye? Sonunu bile bile uçuruma koştun. Neden? Ağrılardan ağrı seçtin her türlü yardımı reddedip. İskambil kağıtlarından yuva yapmaya kalktın. İki baş sığarız diye içine. İyi de görmedin mi? Vantilatör dönüp duruyordu tepemizde. Şimdi ne yana baksak aklımız bakmadığımızda. Ağır aksak ilerleyip iki ileri bir geri, tutunmaya çalışıp kendimizden kalanlara. Hatırla ama unutma. Hatırla ama unutma. Ateşle buz neyse seninle ben de oyduk. Ayrı ayrı çok güzel. Birlikteyken ölümcül.